Şeylik daha.
Bayram arkadaşımız avını gördü. Şimdi avına adım adım yaklaşıyor.
Çek kafaya koy. YouTube'a aklını karla diye. Bir milyon tıklama olacak.
Bayram avına sinsi yaklaşıyor. Tıpkı bir aslan gibi nasıl gidişiyor. Gidişe bak bayramdaki. Evet Bayram can çekişiyor mu acaba? Avın etkisiyle bayram etkisi. <laughs> Sen avını görüyor musun? Devam dedik. Avımız nerede avımız?